O zaman arkadaşlar yargı dağıtacağız. Bu maçta sonra taç oluyoruz ve birinciliğimizi alıyoruz arkadaşlar. O zaman let's go. Adamlar nasıl öyle izleyin. Ay! Hadi bakayım sen buna iki. Kankam niye öyle durdu? Bu niye orada durdu? Hadi bakayım sen de bir nakiye. Yok öyle ya. Adamsın lan sen. Bak hayatımızda ilk defa güzel bir şey yaptı. Selam savaşları. Hepiniz yepyeni pubg mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Midis'teniz kaldığımız yerden yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Yalnız bu evden var ya feci loot çıkacak arkadaşlar. Aha. Oh Allah, güzel fightlar geliyor ve elimdeki silahlar çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bu silahların hakkını vermeye çalışacağız. Daha doğrusu vereceğiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde lootumuzu yapalım. Büyük evde güzel fightlar döndü. Bak o büyük evdeki fightları aslında biz alsaydık çok mükemmel olurdu da. Oy abi loot'a bak. Bir şey söyleyeyim mi? İnşallah adamı toplamıyoruzdur ya bu lootları. Allah'ım inşallah adamı toplamıyoruzdur. Çok feci lootlar var. Gerçekten. Bir de M yirmi dört çıkarsa tam bu oyun G G abi. G fucking G olur direkt. R iki G bas. Evet o evde adam var. O evde adam var. Onu artık biliyoruz. Tut kanka. Hadi bakayım. Allah Hacı Bekir okulu. Ah be. Ulan var ya bir gitseydim var ya. Gördün beni bence. Bence beni gördün orada. Şurada bir yerde o. O kesin beni gördü. Allah şu red zone. Videodayım kanka. Bir saniye. Videodayken kafamı düşüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle oluyor. Bak şu an video çek çekiyorum ya. Şey yaparsam bu videoyu zaten görmeyeceksiniz. Tut bakayım sen. Afiyet bal şeker olsun. Nereden kaçtın? Ben kafamı gösteriyorum bak. Bak bak bak. Allah'ın aşağı düşür. Ya oğlum. Senin yüzünden oynayamıyorum oyuna. Ay! Hadi bakayım sen bir nakiye. Afiyet bal şeker olsun kardeşime benim. Aha. Gelen var. Ay havada havada havada. Ay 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 ay. Abi çok güzel bir video olacak. Olursa çok güzel video olacak. Adamın ağzına böyle vururlar. Hadi abicim. Evlerinde köyünde köyüneymiş. Sen bir güle güle. Senin arkadaşların ne oldu öyle ya? Lavuk. Ben geçtim dışından çıktım. Sonra bakmazsınız inşallah yani olur öyle şeyler. Bot kardeş. Güle güle. Şöyle iki abi. Bu arada hala abone olan ve like atmayanlar varsa abone olup like butonuna basarlarsa çok mükemmel olur arkadaşlar. Canınızı yerim. Bir enerjici de patlatmamız yok mu? Adamın ölmesi lazım artık. Zaferimiz var. Kankam niye öyle durdun? Ya bu niye orada durdu? Heyecanlandı herhalde. Arkadaşı çok heyecanlandı. Heyecan bastı herhalde. Doğru kanka, ben de oynuyor tabi. Olur öyle. Dur dur ben de heyecanlandım. İlk defa bu kadar güzel oynadım. üç oldu abi. Güzel abi. G fucking G bro. Tamam bu adam burada öldüyse. Senin tavuk nerede? Böyle çıkmamışsındır diye tahmin ediyorum ya. Adamı kaybettik arkadaşlar. Vallahi adamı kaybettik. Allah çarpsın adamı. E şurada bir yerde oldu. Buradaki chest almak için. Yoksa biliyorsunuz arkadaşlar benim Bak gördün mü? dört. Güle güle. Birinde nişancı mı var? Birinde nişancı var arkadaşlar, onu anladım. Vallahi. Geliyorum. Vallahi geliyorum. Oy oy oy. Canım geleyim. Az daha sabretsene. Vallahi geliyorum. Bir geçişe basayım. Şuradaki şeyi alsam ben olur mu? Biraz daha beklesiniz. Şuradaki iki x mi abi? Abi bana dört x lazım. Vallahi dört x lazım. Şuradaki şeyi alayım ben. Bir saniye biraz verirseniz de. Ver bakayım size. altı x mi? Arkadaşlar S. Kolay oyun olacak. Bir saniye. Ben bir evin çatısına çıkayım mı? Ben bir evin çatısına çıkayım. Ne olur ne olmaz. Allah sağ sol. Tamamdır abi. Eşek misin sen? Hadi bakayım sen de bir nakiye. Yok öyle ama. Adamsın lan sen. Bak hayatınızda ilk defa güzel bir şey yaptınız. Bravo bak. Harbi sizi gönülden tebrik ediyorum. Adamsınız bak, sizi harbi yalarım. Ama nereden vurdum bakayım? Bir de kendini göstersen çok güzel olur biliyor musun bak. Ne yapıyorsun reis? Tam karıştı. Nerede? Sesi alamadım. Aa sağır oldum. Vallahi sağır oldum. Allah çarpsın sağır oldum. Olur. Olmazsa güle güle. Ah be. Bir olaydı var ya. Odam nerede ki? Odam nerede? Ses alamıyorum şu an. Aa gördüm. Onu sana atarsam. Hadi güle güle. Artist. Ne oldu? Şekil çukur yapıyordun. Ağzına vurdun değil mi? Böyle ağzına vurlar vermeyi. Haberin olsun. Takım arkadaşın yok değil mi lan senin? Ben şu içeride kontrol edeyim de. Arkadaşlar şimdi başımıza bela mela açar bu adam. Eyvallah ciğerim sağ olasın. Ne bulutlayayım ben. Oh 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 oh. Eyvallah canım benim ya. Sen var ya o kadar iyisin. Sağ ol. Alayım abi seni. Ya o kadar iyisin ki. Ben bir daha çatıya çıkayım. İyi altı işimiz var. Dediğimiz gibi hala abone olmayan ve like atmayanlar varsa abone olup like butonuna basan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Oh oh oy. Bak gördüğünüz gibi kaldırımların olduğu yerlerde adam var. Enerjiyi de patlat. Tamam. Arkada da fight var. Oo iyi. Nerede güzel fight var. Saracak arkadaşlar. Eğleneceğiz. Kopacağız burada. Göstermiyor. Ayda ben çıkarsam burada var ya, beni burada var ya tavuk döner ederler. Arkama bir kalkan açayım. Bir de şuraya bir kalkan açayım. Bir de nereye açayım? Açmayayım bence. Görmüyorum ya. Aga vallahi görmüyorum. Abi şurada çok deli fight var. Burada çok deli fight var. Buraya bir gidilse periştahımın içinden. Hazır mıyız arkadaşlar? Gidelim mi? Ne dersiniz? Bence olursa bir sarmaz mı? Ay dur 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 dur. Lan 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 ne yapıyorsun? Allah seni kahretsin. Lan oğlum ne yapıyorsun? Lan oyun. Hainlere bak oğlum, sakin olun lan. Bir sakin olun. Durun. Ay heyecanlandım. Vallahi gitmedim arkadaşlar. Dur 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 bir saniye. Elim ayağım bir kendisine gelsin. Çıkış noktasına mı koydular bak. Görmüyorum ki.
Her tarafta adam var. Tamam, arkamı ben kapattım güzel. Neredeler? Bak abi çıkamıyorum ki buradan. Biri mi bak? Nişancıyı görmüyorum. Abi kafamı çıkartamıyorum şu an. Vallahi kafamı çıkartamıyorum. Nişancı var ama nerede o nişancı? Böyle ya arkadaşlar. Gelin bakayım böyle. Sağ tarafta da fight. Ey! Nereden vurdu? Nişancı nerede? Abi nişancı yok. Arkada. Burada var, solda var. Adam mı? Ulan neredesiniz? Aga her yerde adam var. Ya benim burada olduğumu zaten bir... Aha gördüm. Hadi yedi. Oy! Oy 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 oy. Baba bak, baba sana söyleyeyim bak, baba ace swapçu. Hey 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 hey. Nereye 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 nereye? Nereye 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 nereye? Kanka nereye? Hop hop hop. Sarı adamı. Onu zaten vursaydım orada. Harbi. Derdim yani anasının nikahı diye. Abi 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 bir saniye. Göreyim. Hadi. Abi ağzıma vuracaklarmış gibi his var. Aga her taraf şu an çok ama çok tehlikeli. Kafamı çıkartamıyorum. Çıkarırsam ya sağdan vermiyorum ya soldan. Çok tehlikeli abi şu an oyun. Gerçekten çok ama çok tehlikeli. Böyle oyunlar sarıyor ya. Aha aha. Aha. Orada. Kankam aşkım ne haber? Hadi yedi. Bir daha. Çıkarıyor mu kafayı? Şurada. Aha. Geri body. Yala dayanı. Bir daha. Oğlum her yerde. Lan kafam karıştı. Aha bakıyor orada. Bir daha. Nerede aklını alayım. Ay! Çok sağlam vurdu. Arkadaşlar çok sağlam oynadılar ya. Taç beş demek ki böyle bir şey oluyormuş arkadaşlar. Bir sonraki videoda kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на я мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на я мог тебя взять, но ты не моя.